Türkiye'yi sağda solda, ülke içinde, ülke dışında, parti odalarında veya grup kürsülerinde kara parayla itham edenler, Türk askerine, Türk polisine uyuşturucu ticaretiyle ilgili çamur atan kim olursa olsun bizim gözümüzde tescilli vatan hainidir. Cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticaretine göz yumulduğunu iddia etmek çok kirli bir fetö ağzıdır. Bu ağız kanlı bir terör ağzıdır. Bu ağız Kılıçdaroğlu ile bütünleşmiş bir ağızdır. Kılıçdaroğlu'nun söylediği söze bakın, girdiği ilişki ağlarına bakın. Çömleğine göre turşu kurmuyor, müfterilikte sınır tanımıyor. Kılıçdaroğlu kara para görmek istiyorsa HDP'yi incelesin. Bölücü terör örgütünün hunhar ve karanlık servetiyle ilgilensin. Türkiye'yi suçlamak şerefli bir tavır değildir. Kaldı ki doğru değildir, meşru değildir, adil değildir, haklı değildir. Sayın Kılıçdaroğlu, sandık Londra'da, Washington'da, Berlin'de kurulmayacak. Oylar Brüksel'de sayılmayacak. Demokrasinin er meydanı Türkiye düşmanlarının nezaretinde açılmayacak. Şu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez her meydanı. Yürek size yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı. Atlar dizgin dolduranda, Malazgirt'te çaldıranda, Sakarya'da gör meydanı, kaytan bıyık burada, koş, kalk koş, dadaş, sıra Elazığ'da, çayda çırada, Erzurum'da, bar meydanında. En içi boş dışı, süslü erikli, kirli, yüzü paslı, yetişsin Asım'ın nesli, etsin sana dar meydanı. Türk milleti Türkiye'yi karalayanlara, yabancı ülke sokaklarında jurnalcilik yapanlara demokrasi meydanını dar edecektir. Sayın Kılıçdaroğlu, burası Türkiye Cumhuriyeti, burada sana ekmek yoktur. Burada sana çıkış yolu yoktur. Allah bir insana verirse yel getirir, sel getirir, el getirir. Allah bir insandan alırsa yel götürür, sel götürür, el götürür. Zillet ittifakını da Türk milleti geri gelmemek üzere gönderecektir.